Sizlere joystick ayarımı ve mükemmel bir hassasiyetimi göstereceğim. Baştan söyleyeyim, mükemmel bu arada. Bugün Yusuf arkadaşımızla birlikte deneyeceğiz ama hassasiyetimi. Maç sonunda da onun yorumlarını alacağız. Diyelim ve başlayalım. Onu bizde oda yoktu. Biz de böyle bir harita açtık bu haritası.
Sesim geliyor mu?
Geliyor kanka. Videoyu da geliyor. Direkt arası abi. Hiç affetmiyorum.
Oy, çok iyi vurdun, helal lan. Helalsin kanka.
Direkt
Hile gibi oynuyor. Helal. Ama bot gibi oynuyor.
Bu sefer bir HS atma oranı yüzde bu arada 99 gibi bir şey bu hassasiyette. Evet, o %1 şey de yapıyorum ya, helal lan bu. Ama şanssız adamım. Infomuzu verelim. Joystick yapsam mı lan? Joystick yapmıyorum. İzleyiciler şimdi şey der. Tamam, joystick yapacağım. Ama kanka böyle olmaz ki, adam <laughs> ışınlanıyor. Yalnız hiç rahat değilim ya ben bu oyunu oynarken. Niye rahat değilim? Bak bazen HS gitmiyor. Bunları şimdi de izleyiciler. Aa, bu ara sağlam oyuncu ya.
I need a weapon.
Karşımızdaki. Baştan da söyleyeyim. Bir kolsuzluğumuzda gidiyor, affetmez. Bu ara şunu da çıkarttım. Abo burada silah lazerini taksak lan. Abi bak duman ediyor diyorum ben size. Silah lazerini taktım. Şey çıkarttım, duman ediyor dipçi. Bak benim şey böyle değil gerçi. Şunun yerine şunu. Benim şeyim ambar M4'ümün eklentileri bu arkadaşlar. Onu da göstermiş oldum. Lan zıplamadı. Abi bak diyorum işte HS atmak. Bu hassasiyette basit.
Aa, nasıl oluyor? Ben bir mermi atamıyorum. Oğlum nasıl oluyor?
Hayır lan.
Botçuya denk geldim bu arada.
Abi duman ediyor işte. Diyorum ben size. Bu ara bu oyunun eser kodu da sol yukarıda var. Oynamak isteyenler oynayabilir. Ambarla aynı. Sadece rengi farklı. Niye sevmiyor bazen anlamıyorum onu. Yani o %2'lik %1'lik oranı yani yapacak bir şey yok. Her vurduğumuzda ES gitmesin. Değil mi yani? Bak şimdi ES gidiyor, gördün mü yani? Nerede lan bu? Evet, biraz kolsuzluk yaptım ben burada. Lan ışınlandım ben bir anda buraya. Abi ben size diyorum bak, duman ediyorum duman. Bak bir joystick yapacağım. Kanka bana baksana. Alo. Sesim gelmiyor mu lan oraya? Lan benim şeyim açık değilmiş tümüm ya. Yeni fark ettim. Ay abi bu hassasiyet duman ediyorum diyor. Duman ediyorum diyorum.
Ya.
ES gitmedi, yapacak bir şey yok. O %1 oranını da yapmış oldum. Abi bak diyorum ES gitmek zorunda bu hassasiyette. Bak şey de duman ediyor.
Kanka bir şey olmaz ya. Bir şey olmaz.
Ay abi diyorum işte. Bu hassasiyet. Bak bir joystick yapacağım, mermi atamayacak.
Oha,
Direkt şey olmadı adamda.
hile misin? Kanka vurmasana, ben de kendi ayrım yapıp geleyim. Vurma tamam mı? Vurma.
Tamam. Vurmayacağım. Adamı fena gaza getirttik lan. Yalnız bir şey yapacağım, adam bana bu joystick ayarı da çok iyi bu ara.
Hmm.
Jiroskop ayarı da. Abi bak şu jiroskop ayarı şöyle. Ben bazen şöyle yapıyorum. Ben mermi atacağım şöyle yapmaya başlıyorum. Adama 2 ES gidiyor bak.
Vurmayalım. Bu ara hassasiyet, dürbün hassasiyetlerimi de mi alırsam? Ama dürbün hassasiyetleri için şey lazım ya. Eğitim sahası onunla şimdi uğraşmak istemiyorum. Tamam mı?
Bunu kanka yaptım yaptım.
Gel şimdi. Abi bu ışınlanmak da kanka ayıp değil mi be? Ha benim hevesim varmış lan.
E kanka. Aa, nasıl bu kadar iyi oynuyor?
Yelek yok. Yelek yok bu arada.
Hı. Vallahi iyi oynuyor lan.
Bak gördün mü abi? Mermi atamıyor. Ben mermi atamasam bile tutturamıyorum bazen. Kolsuzluğum tutuyor, adam da bana tutturamıyor.
Bu nasıl ya? Hile bu.
Yelek yok bu arada.
Hile gibi. Hile gibi hassasiyet, yemin ediyorum hile.
Ay, can yok bu arada, can yok.
Allah arkadaş helal olsun, çok iyi oynuyor ya.
Can yok. Lan arkana bak. Abo güzel vurdum. Karşımızdaki de sağlam bu arada. Adamı vuruyorum diye sağlam olmadığını falan zannetmeyin. Adam duman ediyor. Şimdi ben adama mermi attırmıyorum. Baksana abi, adam mermi atmıyor bu joystick'e. Jiroskop zaten duman ediyor. Kuleyse.
Oğlum çok iyi joystick yapıyorsun kanka. Yemin ediyorum çok iyi joystick yapıyorsun he. Ama ben de bu değilim. Daha demin bir sürü S attım kanka var ya. Hepsini full S attım. Sen de işlemiyor çünkü sen çok iyisin bu arada. Ama sen de işlemiyor o ayar ya.
Abo burada adam çok güzel joystick.
I need a weapon.
Burada helal olsun diyorum adam.
I need a backpack.
Adam helal olsun. Şurada eklentilerimi de yapacağım bir saniye kanka. İnternetim mi gitti? Yok, geldi. Şuradan vurmam yok mu lan adamı, yokmuş. Ay
Oy,
abi bu ne hassasiyet denir be. Gidip ne adamlara bakıyorsunuz? Bu ne hassasiyet denir be. Bu ne hassasiyet denir be.
oğlum hile lan. Oğlum canım bir bıraktım ama nasıl aldın ya? Ne diyorum ya?
E oğlum adama bir tane mermi tutturabildim, o da ES gitti. Ben daha ne yapayım ya. Kolsuzluk yapmayınca duman ediyorsun işte. Bir saniye kanka, bir açtı ama. Eklentilerimi de şöyle yaptım.
Bu hile.
Bu arada video sonunda da göstereceğim joystick ayarımı falan.
Kanka ben de bot değilim biliyorsun ben.
İnfomuzu verelim. Abi bak duman ediyor diyorum ya.
Oy.
Duman ediyor bak, duman duman. Eğimi az yüksekte tutun, duman ediyor bak.
Kanka. Kanka sana bir şey söyleyeyim mi bu arada? HS sesi buraya kadar geldi sana.
Abi bak ben size diyorum bu hassasiyet duman ediyor diye ya. Ya niye kimse inanmıyor bana ya?
Yemin ya kanka nasıl hassasiyet budur ya?
Abi duman ediyor.
Abi nasıl bu hassasiyet var ya? Yanlış hassasiyet yapmış adam. Ne oldu az önce?
Sıra senin görüşlerinde kanka.
Kanka şimdi bu arada bunu kesinlikle ama kesinlikle yapın arkadaşlar. Hile gibi, yamyam gibi hassasiyet. Kesinlikle yapın abi. Gördünüz beni nasıl vurdu arkadaşlar. Kesinlikle yapın. Bu arada arkadaşımın eline koluna sağlık. Hile gibi hassasiyet.
Teşekkürler kardeşim. Şimdi joystick nasıl yapıldığını geçiyoruz. Sen mikrofonu kapatabilirsin kanka. Seni öpüyorum. Hatta açık durabilir, sana kalmış. Şimdi butona özelliklere giriyorsunuz arkadaşlar. Özelleştire. Şu ayarı nasıl birleştirildiğimi çok merak ediyorsunuzdur. Hiç göstermedim ama. Sol üstte getiriyorsunuz arkadaşlar orada getirince. Sonra bunu büyütüp küçültürken buna basıyorsunuz. Bu kadar basit. Ve sonra bunu 75 yapıyorsunuz. Şöyle. Ondan sonra geçmiş kontrole gelip 3. şahıs nişan bakış açısında 85 yapıyorsunuz. Hızlı koşu hassasiyetinde 75 yapıyorsunuz. Sonra geliyorsunuz jiroskopa. Jiroskop 3. şahıs dürbün 3. şahıs dürbünsüzü de 255 yapıyorsunuz arkadaşlar.
Yani duman ediyor. Ben daha ne yapayım yani, duman ediyor. Siz de gördünüz arkadaşlar. Şimdi Allah'a emanet olun. Umarım hassasiyetini beğenmişsinizdir. Biraz alışmanız gerekebilir bu arada hassasiyet. Allah'a emanet olun. Sizi öpüyorum. Bu ara eklemek isteyenlerde de ID'm üstte görüyorsunuz. Yani onu da ekleyebilirsiniz. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz like atmayı unutmayın.